Şimdi ekranı görüyor muyuz?
Evet hocam, gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar biz koşullu önerme yapmıştık. Koşullu önerme ise bağlacıydı. Tek yönlü ok olarak göstermiştik. Bu ise bağlacında şu bağlaçtı. Sadece bir ise sıfır, sıfıra denkti. Diğer durumlarda hepsi neydi? Doğruydu. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar bunda ise bağlacında belli başlı özellikler de var. Şimdi karşıtı, tersi, bir de karşıt tersi var. Şimdi P ise Q önermesinin karşıtı derse Q ise P alıyorsunuz. Yani bunların yerlerini değiştiriyorsunuz. Eğer P ise Q koşullu önermesinin tersini al derse, bir önermenin tersini nasıl alıyordum ben? Bu şekilde değili, tersi. P ise Q, sadece olumsuzlarını alıyorsunuz. Karşıt tersi derse, karşıtta ne yapıyorduk? Yerlerini değiştiriyorduk. Hem yerlerini değiştiriyorsunuz karşıttan dolayı, hem de olumsuzlarını alıyorsunuz. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Şimdi burada bir de şu önerme tablosunu yapamamışsınız sınavda. Ben anlamadım, bir sürü çizdik. Yanlışlar çok vardı bu konuda. Şimdi iki tane önermeniz varsa iki üzeri ikiden dört tane doğruluk değeriniz var. Ya ikisi de doğru olabilir, ya biri doğru biri yanlış olabilir, ya ikisi de yanlış olabilir. P ve Q önermelerini yazdık. Şimdi P'nin değili bir, birin değili sıfır, sıfırın değili bir. Q'nun değili birin değili sıfır, sıfırın değili bir. Bu şekilde doldurduk. P ise Q, bir ise bir, bir, bir ise sıfır, sıfır, sıfır ise bir, bir, sıfır ise sıfır, bir olarak aldık. Şimdi Q ise P, ilk önce burası bir ise bir, bir, sıfır ise bir, bir, bir ise sıfır, sıfır, bir ise sıfır, pardon sıfır ise sıfır, bir olarak yazdı. Şimdi değillerini aynı şekilde, bakın ikisinin de değilini aldım. İse ile bağlıyorum. sıfır ise sıfır, bir, sıfır ise bir, bir, bir ise sıfır, sıfır, bir ise bir, bir. Şimdi ne yaptık? Bir de tam tersini aldık. Bakın hangi iki sütun birbirine eşit çıktı? P ise Q ile Q'nun değili ise P'nin değili. Bakın aynısı çıktı. O zaman buna dayanarak diyeceğim ki sonuç bölümünde Koşullu önermenin karşıt tersi bir e, koşullu bir önerme karşıt tersine denktir. Yani P ise Q denktir. Q'nun değili ise P'nin değili. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Geçelim mi?
Olur hocam, geçelim.
Diğerleri ne yapıyor? Şimdi sözel olarak örnek vermiş. Onu yapalım. Akın ders çalışırsa sınavı kazanır. Bunun karşıtı, karşıtında mesela şöyle yapabilirsin. Akın'ın ders çalışması, P önermesi sınavı kazanması, Q önermesi olarak düşünebilirsin. Karşıtı neydi? Bunların yer değiştirmesi. Yani sınavı kazanırsa Akın ders
Evet hocam.
K.
çalışmıştır. Tersinde ne yapıyorduk? Değillerini alıyorduk. Akın ders çalışmazsa sınavı kazanamaz. Olumsuzlarını aldık. Karşıt tersi hem yer değiştirecek hem de olumsuzlarını alacaktınız.
Olumsuz.
Sınavı kazanamazsa Akın ders çalışmamıştır. Sözel olarak yazılış şekilleri de bu şekilde, ifade edilişleri de bu şekilde. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlar etkinlik on bir sizin ödeviniz. Bakın kitaplarda farklı sayfalar olabilir. Etkinlik on bir. Herkes iyi baksın. Karıştırmayın. Farklı sayfalar olabilir ama aynı. Şöyle yapalım isterseniz. Ee, birisi daha sonra bu şeyi fotoğrafını gruba atsın. Hani alamamış olan falan olursa diye.
Evet hocam, ben bilgisayardayım.
Tamam. Aylin, eğer yapabiliyorsan bunun fotoğrafını aldıktan sonra atar mısın gruba?
Tabii hocam, hemen.
Tamam. Tamam, burası ödev yarına. Yarın sınavınız falan yok değil mi sizin?
Yok hocam.
Tamam.
Ben gönderdim hocam.
Tamam, teşekkürler.
Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Sınav için şey e, kağıtlarını görmek isteyenler önümüzdeki pazartesi geleceksiniz değil mi şeye? Sınava.
Evet hocam, geleceğiz.
Evet hocam.
Geleceğiz hocam.
Eğer şey olmazsa ben okulda olursam pazar günü size haber veririm. Eğer okulda olursam pazartesi günü e, gelip yanıma benim sınavlarınıza bakabilirsiniz.
Tamamdır hocam.
Ama benim programıma da bağlı. Bazen okulda oluyorum, bazen evde oluyorum. Okulda değilsem başka bir çözüm düşünürüz ama okuldaysak pazar günü yazarım size. Olur mu?
Olur hocam.
Olur hocam.
Şimdi ben buraya geçtim. Sorulara bakalım. Önermesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini bulun. Karşıtı, tersi, karşıt tersi. Karşıtında ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunların yerini değiştiriyorduk değil mi?
Yerler
Yerleri değiştiriyoruz hocam.
Değiştirdik yerine. Ne oldu o zaman? Q'nun değili
Q'nun değili eşittir P.
ise P. Tersinde olumsuzlarını alıyorduk. Yani P'nin değili ise Q'nun değilinin değili. Yani P'nin değili ise Q. Anlaştık mı? Karşıt tersi hem yerini değiştiriyorduk hem de değillerini alıyorduk. Yani Q'nun değilinin değili ise P'nin değili. Bu da Q ise P'nin değili olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Evet hocam.
Alttaki örneği sözel olarak vermiş. Hadi bir yapmaya çalışın bakalım. Bekleyeyim iki dakika.
Hocam
kırk dakika hocam.
otuz dakikadır demişlerdi ama hocam herhalde.
otuz beş dakika diye biliyorum hocam ben.
Pazartesi, salı otuz, çarşamba, perşembe kırk diye hatırlıyorum ben.
Tamam. Çok kısa bir şeye bakacağım. A B C eşkenar üçgen ise A B C üçgeninin her bir iç açısı altmış derecedir. Şimdi e, sözel olarak ifade edeceğiz. Tersini söyleyin. Yapan var mı tersi? Ne olacak? Tersinde ne yapıyorduk? Pardon, ilk önce karşıtı. Karşıtında yerleri değiştiriyorduk değil mi? Yani A B C üçgeninin her bir iç açısı altmış derece ise A B C eşkenar üçgendir.
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Tersi ne olacak? Söylemek isteyen var mı?
Tam zıttı olacak hocam.
Değil olacak.
Her ikisinin de değilini
Evet hocam değil.
Değil.
Üçgen değildir.
alacaksınız. Yani A B C eşkenar üçgen
Değildir.
değil ise A B C üçgeninin her bir açısı altmış derece değildir. Karşıt tersi hem yer hem işaret, ay hem yer hem değilini alıyorduk. Yerlerini değiştirip değilini. Söyleyin.
Söyleyeyim mi hocam?
Hı hı.
A B C üçgeninin her bir açısı altmış derece değilse A B C üç- eşkenar üçgen değildir.
Tarih sınavlarını öğrendiniz mi?
Evet hocam.
Nasıl sonuçlar?
Evet hocam.
Tahminim kadar hocam.
Kötü.
İyi, iyi hocam.
Kaç aldın Murat?
Benimki de.
altmış aldım ben.
Ben de altmış aldım hocam.
Matematikten daha kötü.
Çünkü hocam o sınav daha zordu.
Hocam tarih çok zordu ya.
Hocam ben tarihte çok zorlandım.
Kaç aldın?
Ben mi?
Ben zorlanmadım.
Evet.
Hocam ben elli sekiz aldım.
Ne?
Çok kötü hocam.
Nereden öğrendiniz sonuçları? Ben niye öğrenemiyorum?
Hocaya
Hocaya sor söylüyor.
Hocaya sordum.
Hocaya soracağız.
Niye kimse Ece?
Zaten biliyorum.
Almamın sebebi yarım gün çalışmam.
Aynen.
hocam ben bazı şeyleri ezberledim.
Neden tam gün çalışmadın?
Sonra böyle oldu.
Yoksa matematiğe mi daha çok çalıştınız?
Hocam matematikten korkuyordum.
Hocam matematiğe ben
Matematiğe hiç bakmadım ben.
Ben tarihe neredeyse hiç çalışmamıştım. Matematiğe daha çok çalıştım.
Matematiğe hiç bakmadım ben.
Neyse. Bir dahakine artık. Bu soru anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam.
Anlaşıldı hocam.
Geçelim mi diğerine?
Geçelim hocam. Hocam galiba karşı, karşıtını buldum.
Şöyle karşıtı ne?
P'nin değili ise
P'nin
değili
değili
ise
ise
e,
P ve
şey P ve Q'nun değili.
evet. Tersi?
Tersi hocam e, P ve şey P'nin değili
Tersinde olumsuzlarını alıyorduk.
ha, ha, pardon.
Değil mi? Sadece.
Evet.
Değilinin değili ise P'nin değilinin değili.
P.
O da değilinin değili kendisine eşit zaten.
Aynen.
P ve Q ise P.
Aynen öyle. P.
Kapış?
Kapış hocam.
Karşıt tersinde de hem değerlerini değiştirip hem değillerini alıyorduk. Değil mi?
Evet hocam.
O da şunun tersi, yani yer değiştirmiş hali oluyor. P ise P veya Q. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Var mı sorun? Diğerleri.
Hocam bir kere daha anlatır mısınız?
Yok hocam.
Hangisini bir kere daha anlatayım? Hepsini.
Hocam şu karşının tersi olanı.
Karşıt tersinde hem yerlerini değiştirip hem değillerini alıyorduk. Yerlerini değiştirdiğinde bu geliyor, doğru mu?
Evet hocam.
Bir de bunun değilini alırsan değilinin değili kendisi, değilinin değili kendisi oluyor.
Tamam hocam.
Tamam?
Tamam.
Arkadaşlar devamındaki soruları da bakabilirseniz güzel olur. Ben şimdi burada bırakacağım. Yoklamanızı alacağım.